Kahveci de o vardı.
Kahvecide mi?
Evet, kahveci de. Evet.
Şimdi Melina oradan küçük küçük toplar yapmaya başlayacağız bu hamurdan. Ben de sana yardımcı olacağım. İlk önce böyle küçük küçük toplar yapalım.
Çok minicik yaptım.
Yok, şu kadar. O kadar da değil. Sen mikro yaptın. Birazcık daha büyük.
Yaptım anne bak.
Evet. Şimdi şöyle kürdanlarımız var. Bu kürdanları şöyle batıracağız. 4 tane topa ihtiyacımız var ama bunun için. Batır.
Bu kahveci de vardı.
<laughs> Allah Allah. Aa, ben şimdi ne demek istediğini anladım. Sen bir tatlıdan bahsediyorsun.
Evet, onun dibi bahsetti.
<laughs> Tamam. Şimdi mesela bir tane kare yapıyoruz Melina. Bir tane de şuraya lazım. Ne oldu bu?
Tare.
Evet. Kalsın orada. Bir tane de üçgen yapalım mesela. Kalsın.
Tamam.
Üçgen içinde yine toplar yapıyoruz böyle.
Evet. Bu hazır anne.
Çok güzel bebeğim. Üçgen içinde. Birazcık daha büyütebilir misin şu topu?
Evet. Büyüttüm anne.
Tamam. Verebilirsin bana.
Ben de yapacağım.
Tamam. Onun da uçlarına bu hamuru tak bakalım. Tamam. Diğer ucuna da bunu tak. İkisinin ortasına da bu kürdanı geçir bakalım. Üçgen olması için nerede durması gerekiyor o kürdanın? Üçgen olması için alt aşağıda durması lazım, değil mi? Şöyle durması gerekiyor. O şekilde tak bakalım hamurların içine.
Yaptım.
Sana çok minicik bir yardım yapacağım.
Ay anne yapamadım. Yine yapayım.
Yap aşkım.
Bak yaptım.
Hı. Aynı şekilde bunun aşağısını da yapacaksın. Şimdi onu oraya koy. Üstteki gibi olacak. Düz bir çizgi diğer tarafa doğru. Ama çok minikmiş topun. Onunla olmaz. Birazcık daha büyütmen gerekiyor topunu. Al ben sana vereyim büyük top.
Ay tamam. Şimdi burası.
Şimdi buraya da bu topu takıyorsun. Şunu şöyle döndürsek daha güzel olur. Çünkü dikdörtgen yapmaya çalışıyorum.
Bakalım böyle.
Araya bir tane daha gelmesi gerekiyordu.
Evet ama bakalım.
<laughs>
Hadi yapacağım ben.
Tamam. Bunu böyle üç boyutlu da yapabiliriz biliyor musun? Mesela şöyle yaparız.
Pasta da olacak.
Evet. Tamamıyla bize kalmış. İstediğimiz gibi yapabiliriz.
Anne bak yaptım.
Birazcık daha büyütür müsün topunu?
Bakın.
Ha, tamam, yeterli yeterli.
Tamam yeterlimiş. O zaman ben de o topu alayım. O zaman bunu nereye takacağız?
<laughs> Dur, buna göre ağır geldi.
Anne düşüyor. Arda.
Benimkini birazcık küçülteyim. Hı.
Oraya benimkini takarım.
Evet, çok güzel oldu.
Ay birazcık büyük derdi benimki.
Bence tam geldi.
Tam derdim.
Sonra ne yapalım?
Şimdi
Şöyle yapalım. Bu üç boyutlu yapalım biraz.
tamam onu ben takayım.
Aa, düşüyor Melina'cığım.
Onu diğerine bağla. Bağla, düşüyor.
Sen tut.
Aferin.
Yapamadım. O zaman başa yapalım.
<laughs> Tekrar deneyelim. Tekrar deneyelim.